İlmi kelamda dahi olacak. Bizim kanaatimize göre. Bu nurcuların kabulü, nurcuların içinde de bizim kabulümüz. Yani başkalarını da pek düşünmüyoruz. İlmi, Risale-i Nur'un e, ilmi kelamı seviyesinde hiçbir kelam mümkün değildir. Bugün mevcut eserler arasında böyle bir kelam yoktur. İlmi kelam noktasında. Yani İslam felsefesi. İslami felsefede son noktadır Risale-i Nur. E peki dahi olacak da bir şey mi yazacak? E, son nokta konulmuş. Daha yukarısı görünmüyor. Allah kadirdir, yaptırır. Şu anda yok yani. Şu anda böyle bir eser yok piyasada. Bunun fevkinde bir ilmi kelam, İslami felsefe eseri yok. O halde dehalığı nerede olacak? Bu eserin anlaşılmasında olacak. Bu eserin izahında olacak. Bu da ancak ilhamat ile olur. Ancak ilhamat ile. Kendini zorlamadan, sıkıntıya sokmadan gelen bir şey olsa söylemek, isabet eder etmez. Ama ilhamat ile bir izahat. Bu işte Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessilinde meydana gelir. Ama bugün herkes o noktada kendisini gördüğü için böyle pehlivanın bol olduğu zaman da hakiki pehlivan kendisini ortaya çıkarmaz yani. Pehlivan bol çünkü meydanda. Zamanı gelir, şartlar, hadisat onu ortaya çıkarır. Bu Sofiye'de çok güzel bir şey var. Birkaç defa söylemiştim. Şimdi kuşların hepsi toplanmışlar. Demişler bir zümrüt anka kuşu diye bir şey var. Bu bizim kralımız. Gelin toplanak gidelim bunu görek arkadaşlar. Tamam demişler. Serçesi, kargası, güvercini, osu, osu, kuşu, uçan her şey. Bir güzel alay teşkil etmişler. Haydi semaya doğru yallah. Çıkmışlar. Tabii birinci şeyde tavuk düşmüş. Tavuk fazla uçamaz. Daha fazla gitmiş bilmem ne düşmüş. Daha fazla gitmiş bilmem ne düşmüş. Gitmişler gitmişler. En sonunda ki kalan kuş bakıyor etrafında hiç kimse kalmadı. Ya Zümrüt Anka benmişim işte diyor daha. Zümrüt Anka benmişim işte diyor. Hadisat dökecek. Evet, hadisat dökecek. Zümrüt Anka hangisidir? O ortaya çıkar. Şimdi karışıklık var yani. Şu anda bir karışıklık var.